Evet arkadaşlar, Ulaş Ege kanalından hepinize merhabalar. Bugün Kıbrıs'tayız. Ee, Gazi Mağusa'ya doğru gidiyoruz. Ee, yani şu an e, ben size bu tatilin öncesini gösterememiştim. Ee, uçağımıza gitti, giderken birazcık sorunlar yaşamıştık. O yüzden zaten uçağa geç binmiştik. Başka bir uçakla gitmiştik. O yüzden ben size o, o kısımları çok fazla gösteremedim ama şu an tatilimizin, tatilimizin sonlarına doğru bahsedeceğim sizlere. Şu an dışarıyı göstereyim. Ee, şu anda Gazi Mağusa'ya doğru gidiyoruz. Bir araba kiraladık. Burada da değişik olan e, şeylerden birisi de direksiyonun olduğu yer ve e, trafiğin yönü. Trafiğin yönü çok değişik çünkü insana ilk bindiğinde bir ters geliyor. Yani İnsan kendini çok değişik hissediyor. Ters yönde gidiyormuş gibi hissediyor ama e, ben yani bir günde bir alıştım hemen yani. E, İstanbul'a gidince alışabilecek miyim bilmiyorum. Bu e, bu videoda da küçük özel bir şey olacak. E, yani bineceğimiz uçak bir geniş gövdeli Airbus A üç yüz elli dokuz yüz olacak. Bir sorun çıkmazsa. E, ben cam kenarında oturacağım. E, sağ tarafta olacağız. E, geniş gövdeli uçağa da ilk kez bineceğim bir Airbus A üç yüz elli dokuza, dokuz yüze. E, o yüzden de ilginç bir şey sefer olacak. Ben e, küçük bir, şimdi ben tatilimin öncesinde küçük videolarla çekmiştim tatilde, Aqua Park'ta, denizde. Onların e, küçük bir kesintisini göreceksiniz şimdi. O kesintiye geçelim.
Çekiyorum şu an.
Ulaş! <laughs> Önünü çek, önünü.
Oh shit. Oh. Kemal abi sanki birazcık daha hızlı gidiyoruz.
Bilemem, şu an daha ağır hızlı.
Evet arkadaşlar, şu anda babamın e, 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 bölümü olan elektrik elektronik mühendisliği bölümüne geliyoruz. Üniversitede. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Kamera belli oluyor mu bilmiyorum. Çok güneş var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. İçini de birazcık size göstereceğim. Ondan sonra Kapalı Maraş'a gideceğiz. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde şu bu bölümde küçük bir piramit var, üzerinde yazılar yazan. Şöyle göstereyim.
Yolculuğa başladık. O bu sefer bisiklet değil, bir araba kiralıyoruz. Ee, e, şu an yoldan gidiyoruz. Terk edilmiş bomboş bir yer. Her yerde böyle bomboş evler var. Evet, gidiyoruz buradan. Her yer bomboş bir durumda. Sadece buraya yolları çizmişler. Bakın burada terk edilmiş kocaman binalar var. Bu bina belki inşaat aşamasındaydı, yine terk edilmiş savaşlardan dolayı. Ha, burası resmen terk edilmiş kocaman bir şehir gibi. Her yer bomboş. Tüm binalarda hiç kimse yaşamıyor. İnsanlar burayı ziyaret etmeye geliyor. Yani şimdi burayı geziyoruz. Yaklaşık kırk dakika sürecek. Ee, denizin de hemen yanında. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama burada bir sürü böyle evler var. Bakın orada bazı evler daha var. Şu an indik, birazcık bir beş dakikalık küçük bir mola verdik. Aslında çok fazla gitmiştik. Bir on dakika olmuştu. Şimdi deniz kenarına doğru gidiyoruz. Yani her yer bomboş. Her yer. Her yer bomboş. Sadece e, yani binalar kırık dökük. Sadece bu. Bir de buranın yakında deniz var. Kapalı Maraş. Bu, buradan sonra zaten otele gideceğiz. E, kiraladığımız arabayı teslim edeceğiz. Otele gideceğiz. Otelden valizlerimizi alıp havalimanına gideceğiz. Havalimanından da bir Airbus A üç yüz elli dokuza binip gideceğiz. Yani bir sorun çıkmazsa bir Airbus A üç yüz elliye gideceğiz. Ee, sağ tarafta oturacağız. Geniş gövdeli bir uçak. üç sıra var. Bir sırada dokuz koltuk var. Biz sağ tarafta olacağız. Ben cam kenarına geçeceğim. Oradan size e, videolar göstereceğim. E, bir gece uçuşu aslında, gece değil. E, saat dokuz buçukta kalkacak uçak. on bire doğru da inecek. Yani evet, burası yıkık dökük bir yer. Şimdi karşınıza bir fotoğraf gelecek. O fotoğrafta yani ne kadar kırık dökük olduğunu anlayacaksınız.
Terk edilmiş. Burası tamamen terk edilmiş bir yer. İnsanlar buraya gezmeye geliyor. Ee, savaşlardan insanlar burayı hep terk etmiş. Buraya insanlar sadece gezmeye, bakmaya geliyor. Yani ilginç bir yer. Her yer bomboş. Yani her yer. Bomboş binalar var, oteller var, evler var. Bazıları çok hasar almış. Yani neredeyse hepsi çok hasar almış oluyor. İçlerine girmek de yasak. Gördüğünüz gibi şurada çitler var. Ya kamera birazcık sallanıyor ama olsun.
Bakımsızlıktan hasar almış.
Evet, bakımsızlıktan da hasarlar var. Buraya çünkü o zamandan sonra hiç, hiç, hiçbir insan gelmiyor, hiç yaşamıyor. Bu yüzden de burası bakımsızlıktan da hasar almış.
Çünkü ekini çok su ister de o yüzden. Buradan mesela sulamışlar, kurutmuşlar, biçmişler.
Evet arkadaşlar, şu anda havalimanına doğru yolculuğa çıktık. Bir saatlik uçuşun ardından hemen havalimanına, İstanbul Havalimanı'na varmış olacağız. Oradan da evimize varmış olacağız. Ben de heyecanlıyım çünkü geniş gövdeli bir Airbus A üç yüz elliye, biz Airbus A üç yüz elli dokuz yüze bineceğiz. Ben de heyecanlıyım. İlk kez bir geniş, geniş gövdeli bir yolcu uçağına bineceğim. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz uçak bizim bineceğimiz uçak. Yani şu an çok iyi göremiyorsunuz. Evet ama bu bizim şu an bineceğimiz uçak bir Airbus A üç yüz elli Türk Hava Yolları'na ait. Ve geniş gövdeli bir uçak. Biz otuzuncu sırada oturacağız. Ee, ben heyecanlıyım. İlk kez bir geniş gövdeli uçağa bineceğim. Birazdan uçağa geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an uçağa geldik. Cam kenarındayız. Önümüzde bir monitör var ama benimkisi galiba çok iyi çalışmıyor. Ee, dışarısı böyle görünüyor. Kalkış anını da çekeceğim. Ee, bir, bir saat, yaklaşık bir saat on beş dakikalık bir uçuş ardından e, İstanbul'a varmış olacağız.
Evet arkadaşlar, burada e, ekranımız var. Burada size yani burada hep yani oyunlar var. Daha fazla şey var. E, önemli olan zaten e, uçuş bilgisi. E, şimdi buradan live kameradan kameraları görebiliyoruz. Ön kamera. Aşağı kamerada bir sorun var galiba. Kuyruk kamerasında da yani çok fazla bir şey göremiyoruz bu kameralarda. Ee, ama ön kamerada en azından birazcık e, yeri görebiliyoruz. Ee, dışarısı böyle güzel. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Ee, bu kameralar böyle. Ee, aşağı kamerada galiba bir sorun var. Ee, yani direkt simsiyah bir şey ortaya çıkıyor. Ondaki sorun ne olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu da kuyruk kamerası. Kuyruk kamerasında ben şu an pisti görebiliyorum. Pist görünüyor şu anda. Ekranda belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an pist görünüyor. İnişimiz az kaldı. İniş takımları da açıldı zaten. Yani dışarıdan böyle güzel bir manzara. İstanbul'un ışıkları görünüyor rahat rahat. Kanat arkası bölümü olduğu için de güzel bir fotoğraf, video çekmek için iyi bir yer. Yani kameralar. Bakın burada da ön kamera görünüyor. Bir sürü e, iki tane kamera, üç kamera bölümü var ama bir tanesi bozuk. Çalışmıyor. İnişimize çok az kaldı. İsterseniz hemen inişe geçelim. Evet arkadaşlar, bu kısa ve güzel yolculuğun sonuna geliyoruz. Ee, hemen Kıbrıs tatilimiz artık bitti. Yani inişe de az kaldı. Ee, kameradan zaten ben izleyeceğim, size de göstereceğim o görüntüleri. İnişimize az kaldı yani bir ilk kez de bir geniş gövdeli bir uçak deneyimi oldu benim için. Ee, çok güzeldi. Ee, yani öndeki şu ekranlar sayesinde de güzel bir e, film izledim. Yani çok hepsini izleyemesem de eğlenceliydi. E, şimdi inişe yaklaşıyoruz. O zaman biz bir inişe geçelim.
Kamera çok iyi bir görüntü oluşturuyor. Yani direkt dışarıyı görebiliyoruz. Bakın burada bir yol. İniş anını hemen görebiliyoruz o kameradan. Dışarıdan da güzel görünüyor. Bakın orada bir Türk Hava Yolları'na ait bir Airbus A üç yüz elli daha var. Kamerada görünüyordur büyük ihtimal. Yani bir sürü Türk Hava Yolları uçağı var. Pist görünüyor. Ben görebiliyorum buradan pisti. İnişimize de çok az kaldı. E, saniyeler kaldı. Şimdi ineceğiz. Ve bu yolculukta sonlanmış olacak. Yani şu an teker... Evet, şu an kamera kapandı.